Allah'ım ya Rabbim sen bana akıl fikir ver, gözünü seveyim sabır ver ya. Ya bu nedir ya? Bu nasıl bir elbise ya? Bunun rengi mengi. Ya sen ne kadar güzel hanım hanımcık bir kızsın ya. Bu ne şimdi, salsa kursuna falan mı yazılıyorsun sen ya?
Hoş gelmişsin. Ben de seni çok özlemişim.
Özlemişim ya, geç. Bana tekrar esprilerle gelme böyle Allah'ını seversen. Bak ben sana konuyu özetleyeyim hemen kızım. Bir adam, hem de yaşı yetmiş, işi bitmiş bir adam sana yazılınca kabak çiçeğe dolması gibi açıldın. Ne oluyor ya?
Hiç de belə alakası yoktur. Ben həmişə güzel giyinirim. Bugün elime bunlar keçti, bunları giymişim. Ay balam, yoxsa məni bəyənmirsən?
Ay balam yoksa beni beğenmiyorum sen, açtı da gözleri böyle. Beğenmiyorum ya. Allah Allah, nefret ettim şu anki halinden ya. Git içeri üstüne bir şeyler giy ya. Adam hasta etme, delirtme beni.
Mən səni anlayıram.
Ha.
Mən sənə haqq verirəm. Sən məni qısqanırsan.
Ben senin neyini kıskanacağım be kırmızı başlıklı kız.
<laughs> Sən mənim xuloşla xoş söhbətimi qısqanırsan. Həmişə sənə möhtac olmamı istəyirsən. Amma yemezlər. Mən səndən artıq boşanıram.
Ne?
Evet, boşayaram. Və Hulusi'ye ərə gedirəm. Böylelikle məni sevən, el üstündə tutan, hoş sohbet, güler yüzlü, mercan dişli bir yiğide ərə varıram. Sen de məndən qurtulursan.
Bak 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 bak, vay anasını sayın seyirciler ya. Ulan ben kimle evlenmişim ya? Ben bayağı bildiğin kara melekle evlenmişim ya. Bak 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 şu üç kağıda bak, şu polemiklere bak ya. Ayıp ya. Vallahi ayıp ya.
Esiz sənə ayıptır.
Koş aç. Geldi seninki, koş salsa yap hadi, koş koş.
Kemal Kükreyen'in evi burası mı?
He he.
O zaman siz de Cazibe Hanım olmalısınız.
Eleyim.
Bizi Hulusi Bey gönderdi. Bundan sonra bu evin yemek ve temizlik işlerinden biz sorumluyuz.
Ben de Bolulu Muhtar Usta. Mutfak ne taraftaydı acaba?
Kemal, bak, beni temizliğe gönderdiğin Hulusi Bey bizim evimize hizmetçi gönderip.
Çek şunu. Hocam ne sen muhtar mısın?
Evet.
Evet ama bu şapka hiç olmadı. Çık dışarı. Çık dışarı. Çık ablacığım. Hadi hemşireleri al çık.
Ya ne oluyor ya?
Ya ne oluyor, çık dışarı. Muhtar olmuş bir de kafaya şapka takmış, almış yanına hemşireleri gelmiş. Ağzını açma, Bolu tüneline kadar seni yollarım bak. Sus, sus, sus! Bu ne biçim ev lan? Bu ne biçim ev ya? Bu ne biçim ev ya?
Ne olmuştu ki? Ha, ne olmuştu ki? Aşçı gitene yemek pişirerdi, hizmetçi de çay mı getirerdi? Adamları yolladım Bolu'ya kadar. Ha, ne oldu?
Ya bir sus ya. Ya bir sus ya. Yavrucuğum bak sen bu erkek milletini tanımıyorsun ya. Ben yani içlerinde olduğum için biliyorum. İlk başta böyle şahane şahane davranırlar. Ondan sonra hop haşırtı blackboard. Bitersin.
Çok bilirsen sen.
Ama her şey bir cevabım var be. Aa bu muhtar da fazla oldu yani ha. Ben şimdi bundan bir ikametgah senedi alayım bakayım.
Ana!
Şiddete eğilim var. Ver bakayım sen şunu. Ver bakayım. Bak.
Ana! Dur, dur. Dur hayatım, dur. Ne yapıyorsun ya? Dur, ne yapıyorsun? Ben seni şey sandım ya.
Oh. Ay Kemal, çok rahatladım. Böyle bir relax oldum. İçimdeki o negatif elektriği kinetik enerjiye çevirdim. Seni çevre dostu çevre dostu dövdüm aşkım. Oh, rahatladım vallahi.
Farkındayım aşkım, farkındayım.
Ofise gittim. Barış evde olduğunu söyledi. Kalktım geldim.
Söyler söyler o zevzek. Onun zaten bu gambazlamaları zaten bir gün böyle son laflar olacak da haberi yok yani.
Anlamadım my love.
Ay şey my love, heyecanla dinliyorum ben seni yani.
Ay aşkım, ben de şimdi heyecanla sana geldim. Ne diyecektim biliyor musun?
Ne?
Sanırım benim azgın teke babam gitti yine bir şırpıntıya aşık oldu ya. Ama ben o şırpıntıyı bulup onu sınır dışı etmez miyim?
Sınır dışı mı?
Sınır dışı.
Sınır dışı tabii. Benim o azgın teke babam var ya, gitmiştir yine bir doğu bloku kızına aşık olmuştur. Tanıyorum ben malımı, tanıyorum.
Tabii hayatım, tabii tabii. Kesin öyledir. Bence var ya hemen tak kelepçeyi doğru sınır dışına attır bence de onu yani. Attır attır.
Attıracağım tabii. Peki bir şey söyleyeceğim. Sen niye öğlen vakti ne yapıyorsun evde?
Aa evde şey hayatım, ben şimdi bu Cazibe bacı benden köftelik kıymayla baldo pirinç istemişti. Ama ben sabah çıkarken para bırakmamışım. Ben de o yüzden geldim buraya bir şey yapayım dedim. O da şey yaptı yani öyle.
Aa, ya Kemal, bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Ya babam yine gidip o paçoz, o ucuz, o şıllık şarkıcıya mı kaçtı acaba?
Allah bilemiyorum hayatım. Yani albüm parasını topladı, bir anda kadın ortadan yok oldu. Ha ama klip için para lazım olursa gene ortaya çıkar. Sen merak etme aşkım, ben çaktırmadan ufak ufak araştırırım.
Ay aşkım benim ya, iyi ki varsın. Sen varsın diye kendimi o kadar şahane hissediyorum ki. Aşkım böyle nasıl hissediyorum biliyor musun? Sanki böyle yılan derisi çanta almışım.
Nasıl?
Yanında timsah derisi cüzdan hediye etmişler gibi şahane hissediyorum aşkım.
Canım, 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 ben de seni çok seviyorum vallahi. Acayip seviyorum da Paris tost oldu ya. <laughs>
Ay o benim kaşarlı tostum, en iyi dostum.
Tabii tabii aşkım benim. Hadi gel hemen ofise gidelim, tamam mı aşkım? Bana bak Cazibe bacı. Akşama iki çeşit yemek istiyorum. Yoksa çok fena olur ha. Bak dellenirim ha. Hadi kolay gele. Yürü aşkım yürü.
Ay şemsiye de burada kalmış.
Koyalım yerine aşkım.
Boşansan da semerini yiyesen. Ama dur Kemal Efendi, mən de seni sürüm sürüm süründürmezsem.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.